Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi Florida'dan New York'a gidiyoruz. Hem de ailemle birlikte. New York tatilimde benimle birliktesiniz. Birlikte böyle size gezdiğim yerleri göstereceğim. Müzelere gideceğim. Central Park'ı, Times Square, her yeri size göstereceğim. O yüzden vlogu burada başlatıyorum. Babam, annem, selam deyin. Selam. Ve Nick. Hi.
Hello.
How are you?
Great, you.
Şimdi uçağa bindik arkadaşlar. Biraz heyecanlıyız. Annemler ilk defa New York'a gezecek. Ben daha önce iki kere daha gelmiştim. Onlar ön taraftalar, biz biraz arkadayız. Hazırlandık. Valizlerimizi hazırladık. Çıktık. Bu arada bizim e, nişan partimiz. Amerika'da bir düğün, kısa, yani küçük bir düğün gibi bir şeyimiz olacak burada. Nick'in ailesi gelecek. Connecticut'te kutlayacağız. Bir ufak bir parti olacak. Yani bildiğiniz Amerikan düğünü gibi olacak. Burada da bir düğün yapacağız. Türkiye'de düğünümüzü yaptık. Burada da yapacağız. Hazır burada yapıyorken size de e, çekerim. Amerika'daki düğün için ayrı bir düğün, ayrı bir video yapacağım. Evet arkadaşlar, indik şu anda. Buz gibi. Yani nereden baksanız kaç derece fark var baba?
Ee, on sekiz derece.
Nereden baksanız on sekiz derece e, sıcaklık farkı var. Florida sımsıcakken burası kış. Beğendin mi burayı?
Soğuk. Çok soğuk.
Ya sen de soğuk istiyordun, sıcak istemiyordun.
Bayıldık zaten.
Soğuk istiyorum zaten de bura çok soğukmuş.
Aynen, hadi gezelim.
Bayıldık.
Efe ne haber? Kameram açık olacak. Hazır olsan iyi olur.
Değil.
Babam vlog kamerası almak istiyor. Böyle fotoğraflar çekmek için. Bunlardan çekecekmiş.
Tiflis burası ha? Ha?
Bu arada Amerika'da şöyle bir şey var.
Bakıyor, bakıyor bak.
Bir şey anlatacağım. Bu arada Amerika'da şöyle bir şey var. Eğer uçak iptal olursa size para veriyor. Yani evet
<laughs>
iki üç saat.
doğru.
Sadece Amerika'da değil, bütün dünyanın her yerinde.
Geçen gün Nick'in arkadaşı bize geldi.
Her yerde veriyorlar dünyada.
Uçak bileti <coughs> iptal oldu. İptal olunca beş yüz dolar verdiler.
Dünyanın her yerinde.
Bugünkü kadına da, bir önümüzdeki kadına da yedi yüz dolar teklif ettiler. Ama ne zaman uçacağını bilmiyorsun. Çok iyi bence.
Deseydiniz ben kabul...
Ne dedin?
Bana öyle yedi yüz dolar verse ben direkt şimdi odamda yatıyordum.
Tatili bırakırım.
Bırakırım.
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to live.
Havalimanından bir saat yol geldik. Yani e, Uber'le birlikte geldik. Nereden baksanız bir yüz dolar falan tuttu. Çok acıkmıştık ve pizzacıda durduk. Pizzaların güzelliğine bakın, İtalyan restoranı. Sabah buradan kahvaltı yaparız çünkü otelimize çok yakın. Çok hızlı yemek yedik, atıştırdık. Şimdi Times Meydanı'na doğru gidiyoruz. Bu arada Nick'in de e, toplantısı vardı. Ofisi burada olduğu için o toplantısına gitti. Biz de geziyoruz.
Efe, ablan olduğum için mutlu musun?
Hayır.
Hemen yolumuzun üstünde Hard Rock Cafe var. Hard Rock Cafe'yi göstereceğim size. Babam oraya girmek istiyordu. Hard Rock gören babam. Ve Hard Rock gören Efe.
Bir kere elime telefonu aldım, onda da beni yakaladı. Bir kere.
Bir şey olmaz, çek.
One more time. She taken, she taken. Together, take a picture of Spidey.
No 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 no.
She taken, she taken. Together, take a picture of Spidey.
No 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 no.
Video?
No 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 no.
Video?
Yeah yeah.
Okay, ama. Papi. Una colaboración, okay, Daddy? Hey, yes, Spidey. Woohoo! Action.
Arkadaşlar resmen para koparana kadar gitmediler. Sakın böyle bir hata yapmayın. Yürüyen özgürlük heykeli. İşte meşhur Times. Nick ne kadar burayı sevmese de ben de burayı bir o kadar seviyorum. Biraz hareket var burada ya. Florida ölü ölü. Gelin gelin. Çok güzel. Fotoğraf çekinme kavgası var şu anda. Kim daha çok çekiyor onu tart- kim daha güzel çekiyor onu tartışıyoruz. Tabii ki de Efe daha güzel çekiyor. Şimdi Times'ın üstüne doğru çıkıyorum size manzarayı göstermek için. Ve <laughs> annemin fotoğrafını çekeceğim. Nasıl anne, beğendin mi? Çok beğendim. Güzel.
Cebimizdeki, çantamızdaki şeylere dikkat edelim. Hırsızlık çok oluyor burada. Starbucks rezervdeyim arkadaşlar. Şimdi size buradaki özel yapılan bardakları gösteriyorum. Kahvemi de aldım. Burası tam Empire Building'in altında, en alt katı. Biz şunu beğendik, şunu alıyoruz.
Oh, sorry.
Sorry. Şöyle bir odaya geldik arkadaşlar. Starbucks'taydık. Sonra biraz yorulduk. Odaya geldik. Ben hem hazırlanacağım, akşam yemeğine gideceğiz. Hem de e, burada oteldeyken şöyle bir sorun oldu. E, biz beş kişi ayrı oda söylemiştik. İki ayrı oda olması lazımdı ama tek bir oda olduğu için ekstra bir oda almak zorunda kaldık. E, bir dahaki geldiğimde kesinlikle iki ayrı oda olarak ayarlayacağım. Çünkü fotoğraflardan bakarak güvenilmiyor yani. İki ayrı oda olması şart. Günaydın arkadaşlar. Hepimiz uyuduk, uyandık. Gözlerim çok şişti mi?
Biraz. Ama güzel.
Çok uyudum. Şimdi Özgürlük heykelinin oraya gidiyoruz. Deprem oldu az önce. Otel sallandı. Dört şiddetinde.
Şiddeti dört müymüş?
Dört galiba. Babam dört gibi dedi ya.
Ha, saçmalama ya.
Burada. New York'a çok yakın deprem oldu şu an.
Nick'in haberin var mı?
O söyledi bana, hissetmiş.
Aa.
E ben de hissettim işte.
Biz de, ben de hissettim. Ben hiç ciddiye almadım ama.
Ayakta olduğum için hissettim ben de yani.
Ben hiç hissetmedim.
Gerçi sen de ayaktaydın ama bir şeyle ilgileniyordun.
Lavabodaydım.
Sen fark etmedin. <clears throat> Şey gibi hani tren geçiyor da sallanıyorsun ya, onun gibi yani.
Ben o tarz bir şey sandım.
Ben de öyle bir şey zannettim. Şu anda New York'un en uzun binasının yanından geçiyoruz.
Aynen. One Tower.
Yanlış bilgi vermiyorsam Empire State'ten sonra en uzun bina buymuş.
Evet, baksana.
Gökyüzünü delecek. Al işte anıt. İkiz Kuleler.
Ha, burası.
İkiz Kulelerin çık polis.
Hmm.
Geç göremedik. Gördünüz mü?
Evet.
Evet.
Bakıyorlar oradan.
Demek ki buradaydı.
Evet. Yani Empire State eskiden en uzun binayken artık bu bina en uzun bina.
Dünyanın en uzun binası hangisi peki? Dubai'deki değil mi? He?
Evet.
Dubai'deki binadan sonra
Kaç metreydi Efe?
beş yüz seksen.
beş yüz seksen metre uzunluğunda. Sıraya bakın arkadaşlar.
Beni çekme, çekme.
Manita. Manita. Sevgilisiyle konuşuyor. Nasıldı?
Ney nasıldı?
Özgürlük heykeli.
Uzak.
Uzak ve çok sıra vardı değil mi?
Evet.
Çok dehşet kalabalıktı. Ve böyle polis gibi giyinip insanları durdurup bilet satmaya çalışıyorlar. Sıraya sokmaya çalışıyorlar. Güvenlik gibi giyinip. O yüzden Topkapı'dan daha beterdi yani. Şimdi Metropolitan Müzesi'ne geldik. Burası çok güzel ve kalabalık. Ve önünde sigara içen bir Türk. <laughs> Biletler yetişkin otuz dolardı, öğrenci on yedi dolardı. Biz ikimiz öğrenci olduğumuz için o şekilde aldık. Bunların hepsi Yunanistan'dan buraya getirilmiş. Ya da satın alınmış. Ya da satın alınmış.
Çalıntı çalıntı.
Ya da satın alınmış. Bir daha söyle.
Esere oturuyor. Esere oturuyor bak.
Kim?
Sağdaki kadın. Şey söylesi.
Cidden tarihi esere oturuyor.
Çok güzel.
Çok güzel. Hem de gümüş.
Anneannemin evdeki tasları. <laughs> Aynısı.
Bakın Osmanlı'dan eserler. Burada bir Osmanlı esintisi var. Tavana kadar. Şuralara bakalım. Bıçak ve miğfer. Bunlar da Türk halıları. Hepsi Türk halısı. Burası işte. İznik'te yapılmış. Arkadaşlar Van Gogh'un bu tablosu vardı ama heyecandan size göstermeyi unuttum.
Burada bayağı eserle karşılaştık. Monet, Van Gogh. Bütün ünlü tablolar burada neredeyse. Şu hale bakın. İnanılmaz büyük. Sabahtan beri geziyoruz. Sadece başlangıcını geziyoruz. Yani hala başlangıcındayız iki saattir. O kadar büyük bir yer. Dünyanın en iyi müzesi gerçekten. Dünyanın her yerinden her türlü şey var. Antiğinden sanatına her şey burada. Heykelinden her şeyi burada toplamışlar. Mecburen hızlı hızlı yürümek zorundayız. Çünkü bütün müzeyi bitiremiyoruz o zaman da. O yüzden bugününüzü komple, yani bir gününüzü komple bu müzeye ayırmak gerekir. Gerçekten bütün günü ve bu fotoğraf yani resmen çekmiş gibi duruyor. Yani çizmiş gibi değil, çekmiş gibi duruyor. Şu gölgelere bakın. Açılara bakın. Böyle bir müzeye göre on yedi dolar kişi başı çok iyi bence. Tabii öğrenciyseniz.
Ne o?
Bilet on yedi dolara aldım. Bunlar da çok güzel yapmış detayları. Şunların devliğine bakın. Bu da çok ünlü diyorum. Bu da çok ünlü. Yunan filozof Sokrates dinsizlikle suçlanıyormuş mahkemeler tarafından. Ölmeden önce ölümsüzlüğünü anlatmak istediği eser.
Yani bütün olay burasıymış. New York'ta yok kule, yok Times falan, hepsi tıraş.
Evet. Biz müzenin sağ sol tarafından başladığımız için Orta Çağ Avrupa'sını gördük. Müzenin sağ tarafında Çin, Asya, e, Indians, bir de Mısır tarihi var. E, bu taraf biraz daha ilginç ama ayaklarımız çok ağrıdığı için e, dinlenmek zorunda kaldık. Ben şimdi oturuyorum. Annem gezip gelecek. Daha benim hiç mecalim kalmadı.
A few moments later.
Ben vazgeçtim. Bu tarafı da gezmeye karar verdim. Size de hızlı hızlı göstereyim. Piramidi buraya getirmişler. Ay çok güzel. Buraya gelmişken bütün günü gerçekten bu müzede geçirin.
Security Operations Supervisor.
Çok çok etkileyici. Arkadaşlar gerçekten kusura bakmayın, gösterecek şöyle çok şey vardı. O yüzden o tarafa mı bakayım, size mi çekeyim, tam böyle yapamadım yani. Bütün günümüz burada geçti. Çünkü gez gez bitmiyor. Çok büyülü. Çok büyülü bir yer. Dünyanın her tarafından sanat, tarih, her şeyi getirmişler ve burada toplamışlar. Yani dünyanın en güzel müzesi gerçekten. Ve üstelik tam Central Park'ın ortasında. Gezimiz burada bitti. Efe, hani telefonum, şey, kameramı alıp Empire State'e götürecektin? Kaçsın hemen.
Allah'ım sabır ver ya.
Şimdi Grand Station'dayız. Büyük metro istasyonu, filmlerin falan çekildiği yer. Central Park'tan bindiğimiz treni göstereyim arkadaşlar. Günaydın. Bütün gün gezdik müzede ve sonrasında çok yorulduk. Sonrasında ben bir arkadaşımla buluştuğum için kamerayı çok açmadım. Çünkü uzun zamandır birbirimizi görmüyorduk. Öyle beraber zaman geçirdik. Şimdi otelden çıkış yapıp tren istasyonuna gidiyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biraz daha çok müze gezisi gibi oldu. Sizi daha çok dahil edemedim. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi ve videolarımı likelamayı unutmayın. Çok uykuluyum, kusura bakmayın. Yarın biz e, bu arada, bugün bu arada bizim düğün partisine geçiyoruz ama bunu ayrı bir video şeklinde yayınlayacağım. Umarım beğenirsiniz.